Neyse. Ah bak e, dünden kalan yemekler öğlen ısıtır yersin, tamam mı?
Vallahi dün doyamamıştım zaten, sağ olasın yani.
Bana bak. Konuştuklarımı kafana yazdın değil mi? Heh. Artık geçmişi neyin düşünmek yok. Bitti. Geleceğe bakacağız, ileriye işimize gücümüze bakacağız. Anlaştık mı? Bak canını sıkmıyorsun. Canını sıktığını görürsem ben de senin burnunu sıkarım.
Tamam tamam sen merak etme. Sen ne yapacaksın? Çarşıya gidecektin.
Yok yok vazgeçtim ya. Pusetle zor oluyor zaten. Biliyorsun yağmurumuz iyice ağırlaştığı için elim kolum kopuyor vallahi. Şey yaparız, evde takılırız biz. Oh misler gibi.
Biz bebek arabası alacaktık değil mi ya? Ben onu komple unuttum canım.
Ya Veysel'im bir şey olmaz güzel gözlüm, Allah Allah biz idare ederiz böyle. Hem zaten Şükran teyzem vardı ya, ya onlar kullanmıyormuş artık arabayı, e, torunu büyüdü. Ondan alır biz kullanırız.
Baba, hayırdır?
Hayırdır oğlum, hayırdır. Seninle bir şey konuşmak için geldim buraya.
Ya, hoş gelmişsin babam. Gel buyur çay koyayım konuşun oturup.
Yok kızım yok, sen gitme hiçbir yere, burada kal, yabancımız değilsin. Akşam annen yemekte söyledi. İşlerin pek iyi değilmiş.
Yo baba yanlış söylemiş. İdare ediyoruz çok şükür. Yani şu an tabii biraz durgun ama yaza doğru açılır yani. İyiyiz.
Oğlum ben yabancın değilim. Rekabet ettiğin, kendini ispat etmeye çalıştığın kişi hiç değilim. Babanım ben senin. Bak ne diyeceğim. Şimdi beni iyi dinle. Benim belediyedeki işimin ne zaman biteceği belli değil. Münir Başkan'ın da sağlığına ne zaman kavuşacağını Allah bilir. Bu arada o kadar düğün, nişan, sünnet, organizasyon geldi ki hepsi geldi geçti. Hepsini kaçırdık. Cemile ile beraber alın dükkanı, işlerin başına geçin. Birlikte halledin. Düğün işi aç bırakmaz. Geçinir gidersiniz el birliğiyle. Cemile kızım gelinim diye söylemiyorum. Onun ne kadar marifetli olduğunu sen benden daha iyi biliyorsun. Beraberce güzelce götürürsünüz bu işi.
Sağ olasın baba. Ya ince ince düşünmüşsün, kapıma kadar gelmişsin. Vallahi Allah razı olsun eyvallah. Ama ben düşünmüyorum, kusura bakma. Ben bu dünyaya kaportacı Veysel olarak geldim, <laughs> kaportacı Veysel olarak gideceğim. Sonuçta insan kendine nasıl öğretildiyse öyle yaşıyor değil mi?
Sağ olasın eyvallah.
Düşün taşın kararını ona göre ver. Dükkan orada. Hadi kalın sağlıcakla.
Eyvallah.
Ya Cankuş'um kabul etseydin ya da en azından bir düşünseydin ha. Ya çok güzel olma mı? Bir düşünsene, bir organizasyon işi almışız böyle. Yağmuru döndü anama bırakırız. Ya da o da bizle gelir. Hem eğleniriz hem çalışır para kazanırız. Hem benim de bir işim olurdu.
Cemilem ben babamın kaderini yaşamak istemiyorum ya. Boşuna hayal kurmayalım. Hadi üşüme geç.